Elif ne haber ya?
Bu da ne?
Biz dört arkadaştık. Kandıralı Necmi, Testere Ali, ee, Fındık Eren, Yavşak <laughs> Yasir diyormuş.
<laughs> Lan ölüm.
<laughs> Zombilere karşı savaşmak için yola çıktık. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Left four Dead oynuyoruz. Ekibimizde Ali, Ayaz ve Fındık'ın yer almış olduğu Left four Dead oyunumuza hoş geldiniz. Oo, bu ses ne?
Bak arkada Antalya'dan Toki açılıyor.
Damn it, we just missed them.
Looks like it's heading to the mall. Maybe they're still evacuating people there.
Sıçtık galiba. Hadi bakalım.
Ee,
Bu arada şimdi
Şimdi.
eğim,
buradan ne yapacağız?
All it is. But first, let's grab some weapons.
şey, eğimlerinizi falan ayarlayabilirsiniz. Hassasiyeti yukarı falan açısına.
Oğlum bana da bırakın lan.
Hey, everybody grab a weapon.
İki silah. Bekleyin.
Silah yok. Silah nerede?
Abi nereye gittiniz?
Tabancayla mı başladın?
Kanka yukarı gelin bir dakika, yukarı gelin, yukarı gelin.
Yukarıdayız zaten. Oğlum zombiler çıldırmış gibi.
Tamam.
Baltacı aldı baltasını.
Silahlarınızı falan alın.
Oo.
<laughs> Garip silah olmayan var mı?
Çift tabanca yapabiliyoruz.
Tabancası olmayan var mı? Bende iki tane var da. <laughs> Tabanca alabilirsiniz burada.
Nasıl ya? Sen
Bende var.
Burada var tabanca, alın.
Ben yakın dövüş gideceğim şimdi.
double mı?
Lan benim silahlarım ne?
Abi nasıl aldığımız seçiyor.
Bir dakika, silahlarım gitti. Ha. Ne yapıyor şimdi? Nereden gidiyoruz?
Abi birini mi seçebiliyoruz sadece?
Next!
Şimdi buradan çıkacağız.
Lan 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 lan.
Yiyin şunu.
Oh, what in the hell did that thing just do?
Şimdi buradan kurtulmamız lazım, tamam mı?
Ses nasıl?
What the hell?
Bunlar virüs atıyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Görebiliyoruz mu?
Geldi geldi geldi.
Lan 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 oğlum.
Lan <laughs> yapıştı. Lan.
Ayaz Ayaz. Ayaz nereye gittin?
Oğlum oğlum.
Well, they die like anything else.
<laughs> Ayaz nereye gidiyor ha?
Ayaz gitti, Ayaz gitti, Ayaz.
Aşağı kapıyı bir kapatın ya.
Hadi devam. Yoldan devam.
Oğlum bak atladım.
Aa, kim öldü?
Abi benim internetim çok kötü ya.
Hunter öldü. Hunter öldü. Temizliyoruz arkadaşlar oteli.
Hey, I'm reloading.
Kapıyı açma, o kapıyı açma.
Nereye kapıyı niye kapatıyorsun?
Aha. Birbirimizi sıkabiliyoruz mu?
Birbirimize değiyor kanka bu arada.
Ha, o zaman dikkat edin.
Değiyor birbirimize, evet. Dikkat edelim.
Why are we saving bullets for the zombies? Look out now!
Geldim işte dostum.
Arkası arkası.
I'm gonna reload. Adrenaline shot here.
Oğlum kurtarın. Eren.
Damn zombie.
Oğlum. Görmüyorum görmüyorum.
Lan.
Allah.
Allah Allah. Oğlum bu ne?
Boomer önümde ölmüş.
Kapı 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 kapı.
Boomer bir şey yapmış.
Kapıya destek.
Öldüm galiba.
Kurtardım seni, geldim baltamla.
Don't need no thirsty to get shot.
Tamam.
Geberin lan.
Tamam.
Reloading!
Selamlar. Yapma, açamadım ben. Kuzenim hoş geldin.
Hocam burada da silahlar var.
Vardır.
Yerlerde silahlar falan oluyor.
Is someone being a
Var mı şöyle taramalı bir şey?
Daha burada yok şu an.
Benim internetim gitti.
Hadi ya.
İnternetim mi gitti?
Kuzen hazırlan diyormuş mu? <laughs>
E, şeytan diyor kalk.
Anam bu, bu nasıl şey?
Geldim.
Ha ben ölüyü diriltebiliyorum.
Dur lan neredesiniz?
Bende şok cihazı var.
Beni almadım.
Ölüyü diriltebiliyor musun? Şunu bir diriltsene.
<laughs>
<laughs>
Neredesin?
Bir
Şunu al, şunu
Neredesin
bile
al, şunu al oğlum.
kardeşim?
dirilteceksin sen var ya.
Neyi?
Şunu alsın birisi.
Aldım.
Kanka onu attığın zaman zombiler hepsi onun üstüne gidiyor, tamam mı?
Ne, neyle alıyorum onu? Ha burada. Ha.
Yasir'im.
Efendim.
Gel. Gel.
Hadi devam edelim yolumuza.
Bir dakika şunu atayım.
Here comes some puke. Little guy.
Lan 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 lan.
Bak bak nasıl git.
Ay şimdi attım.
Lan oğlum hepsi gidiyor mu?
Oğlum onu kalabalıkken attın.
<laughs>
Yasin.
Hey, watch out!
Oğlum.
Coach. Reloading. Reload. Never shoot me again.
Bak hepsini sayemde temizledik, gördün mü?
Let's get you to stand.
<laughs>
Damn it, elevator's out.
Tank geliyor arkadan, tank geliyor arkadan, tank geliyor arkadan.
Oy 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 oy. Oğlum bu ne?
Lan beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Reloading.
Tamam aldım aldım.
Aldım
Lan
Lan beni aldı.
aldım aldım kurtardım.
lan lan lan. Yasir'im. Heh kurtardım.
Tamam abi, bütün odaları temizliyoruz şu an.
Bir dakika.
Hey, can somebody cover me? I'm gonna try to heal.
Dur kendimi iyileştireyim ben mi?
Arkada Altaylardan turnaya çalıyor.
Oo. Bura nere? Yatak odası.
That picks it up real good.
Kalk Çıkış diyor. X.
Ne oluyor lan?
İmdat imdat imdat.
Güzel, ne yapıyorsun? En sevdiğim zombi.
Saynayı aldı, saynayı aldı.
Dilledi. En sevdiğim dilledi dedikten sonra en
Oğlum bir dakika ben
Kim aldı bu sahnayı?
sevdiğim zombi demeseydin iyi diye. <laughs>
Pill's here.
devam.
Aha bomba. Sıçtım ağzını. Tuvalet kağıdı ihtiyacı olan var mı arkadaşlar?
Tamam, pencereden devam.
Ben yolu buldum bu arada. Buradan gidiyormuş.
Fındığım al.
Ne?
Tuvalet kağıdı var. <laughs>
Yasir'im şoklarım seni bak.
Dur az önceki şeyden aldım. Dışarıya atsam dışarıya koşarlar mı hayat?
Ya <laughs> ama koşarlar.
Hayat.
Ama kalabalıkken kanka onu
Reloading. Is this a relative of
Dışarıya atsam koşarlar mı?
açacaksın, tamam mı? Böyle başımız koşarlar muhtemelen.
Hey, look out!
Ama buraya çatı gelemez. Beni aşağı düşüreceksin Yasin.
Y'all need to focus.
<laughs>
Reloading. Reloading.
Bak, gelin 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 gelin.
Selamünaleyküm.
Buradan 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 buradan.
Buradan buradan gelin. Bak gelin. Fındık gel.
Aa beni öldürüyor, beni öldürüyor.
Adrenaline shot here.
Burada adrenalin. Aha.
Aa Ali gidiyor, Ali gidiyor. Ali.
Geldim geldim geldim.
Allah cezanızı vermesin. Beni niye bırakıyorsunuz? Aa.
Arkadaşlar mermilere dikkat.
Gel gel onların yanına gidelim.
Here comes some puke.
Aynı yerdeyiz
Lan.
Adrenalin nasıl basıyoruz?
hepimiz.
Hold up.
Yasin yine mi attın
<laughs>
I'm trying to heal myself.
lan?
Aa çıkış burada.
Geldi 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 arkanızda geldi.
Eren. Oğlum her yerden geliyor. Her yerden geliyor.
Allah kahretsin bu ne?
Reloading.
Kardeşim hepsini bir araya topladım işte.
Reloading.
Eren'e yardım.
Yemiş şekli. Güzel oyun bu arada. Nice oyun, ben çok sevdim.
Reloading.
Evet. <laughs>
Aşağı
<laughs>
Abi internetin çekmesi on numara oyun.
iniyoruz buradan.
Devam
Everybody,
Baba yeşil şey
aşağıya.
hang down the stairs.
verin. Kuzen sen ne yapıyorsun kardeşim?
Selamun aleyküm.
Baba.
Haydarin darin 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 ana.
Rin, rin.
Ananı lan üzerime çıktı.
Aa.
Kurtardım.
Lan tank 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 tank.
Nerede tank?
Burada burada.
Oğlum.
<laughs> Nerede diyor gördün mü?
Reloading.
Oyun sesi çok fazla canlar.
Oğlum ölüyorum ben lan.
Hadi gelin buradan.
Selamünaleyküm.
Fantom Cemil.
Reloading.
Adamın var ya bacısını bu.
Hey, I got first aid kit if somebody...
Aa bizi vurdu.
What the hell I'm doing this right.
Kanka o kiti ben alam.
Ama ben vurdum ya.
Ya Yasin.
<laughs>
Oh, yeah.
Lan o kit için kapı kırıldı.
<laughs> Ne oldu?
Canıma bak kurban oldum.
Baba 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 geliyorlar, baba geliyorlar, baba geliyor.
Lan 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 kaç kaç.
İndir abi.
Okay, you have some serious issues with that gun.
Uzaylardan tuğlaya.
Reload.
Yasir abi konuşuyor ama sesin gelmiyor.
Allah Allah, gelin lan, gelin lan.
Allah Allah.
Hocam bu oyuna bir
Bir dakika. Oyun.
Gelin lan.
Bir dakika. Birazdan ses ayarlayalım. Sesim gelmiyor mu şu an?
Pislik kara sevdaya.
Oyun sesi fazla galiba ya. Sesim gitmiyormuş. Ya beni alıyor, beni alıyor, beni alıyor, beni alıyor.
Asansöre bindim.
Beni aldı.
o kiti basmadan önce düşünecektim diyormuş.
Oyun ses ayarı şu an iyi mi? Yok abi gelmiyor. Şu an geliyor mu sesim? Geliyor ya.
Aa asansöre.
Asansöre.
Gelin gelin asansöre.
Asansöre.
Şu an daha iyidir. Nasıl?
Everybody İngiliz, everybody.
Ses deneme Yasir'in İ G'den bul beni.
Biri şu düğmeye bassın.
I don't know. I think we should stick together.
Heh.
You cool with that?
Geliyor mu ses şu anlar?
I'm Rochelle. What's your names?
Ellis, pleasure to meet you.
Oğlum oyun bayağı iyiymiş lan.
Şey şey kim?
Ne oluyor lan?
Hocam bir şey diyeceğim. Kiti olan bana basabilir mi?
Dön arkana.
Oğlum yok mu sesin?
Oğlum buna buna basın.
All you need.
Neye bas?
<laughs>
<laughs>
Ben...
Hayır, şey basın, nereye basın,
Ya nerede o?
O- <laughs> Oğlum senin sırtında bir
zombi olacak yoksa zombi olacak.
Oğlum.
şeyler var. Aa zombi oluyor. Hanginiz oğlum?
Oğlum. Allah burası
Hepimiz adam.
Ben
sıkıntılı.
Vallahi vururum.
olacak ya da.
Acımam. Bana yaklaşanı vururum. <laughs>
Hocam ne oldu? Asansör kaldı.
Şu an iyi mi ses?
Dur sana ağrı kesici.
Adrenalin bas.
Cehenneme geldik.
Eren, Eren dur ağrı kesici var.
Adrenalin yok ki elimde. Zombi öldürünce gitti. Adrenalinim gitti.
Alarmı geçirmişsin zombi sürüsünü.
Ölün ölün ölün. Geliyorlar geliyorlar.
Uaa.
Yerde taramalı var.
Dumanlı. Lan yanıyorlar zaten.
Neredesiniz siz gelin ne amına kodum çocukları.
Hey, give me a hand.
<laughs> Ben dışarıyı kolluyorum, ben dışarıyı kolluyorum.
Yeter ulan yeter.
Dur bakayım. Kaldırıyorum.
Yeter, yeter ulan
Come on.
Benim.
yeter.
We'll be all right.
Ya.
Kitini çaldın.
Ya öyle ben kaldırırım işte.
Hadi yavaştan çıkalım buradan, kurtulmamız lazım.
Gel gel, gel buradan buradan.
Hadi hadi.
Buradan.
Burada bomba var, aldım.
Öleceğiz oğlum, duman var hadi.
Buradan değil, buradan değil.
Ayaz, şey Eren'i takip edelim.
Oo pompalı var, ben pompalıya geçiyorum.
Oğlum,
Geç geç.
geçeyim ben de. Aha pompalı.
Valla burada gider kanka, dar alan.
Oğlum hadi çıkalım buradan. Ölüyorum. Kapıyı aç diyor.
Dur gidelim.
Ben taramalı kalıyorum, ne olur ne olmaz kanka.
<laughs>
Lan benim üstüme biri kapı mı kapattı?
Net.
Ne yaptım?
Eren. Net.
Bak nasıl aldı?
Kanka zaten dumanlı kurban olayım ya.
Oğlum pompalı çok kötü ya.
Tank geldi, tank geldi.
Ananı. Beni aldı, beni aldı.
Kurtardım. Kurtardım, kurtardım.
Eyvallah canım.
Unless you want I'm a reload.
Neredesin, neredesin?
Floor. Stop shooting.
Oğlum bunlar zaten.
Lanet olsun.
Açalım bakayım şuradan.
Çık buradan, biraz geri durun, kapıda karşılayın.
Aa!
Tamam çıkabiliriz. Temiz herhalde.
I don't want to hear any.
Oğlum temizledin, üstüme atladım.
Dur dur.
Oğlum benim canımı var ya fena sıktınız ya birbirine.
Abi nereden gideceğiz? Ben gidiyorum. Kör oldum, kör oldum.
Hey, let's stop shooting each other, please.
Devam ya, siz doğru gidiyorsun. Mu.
Gel
Ben
Buradan buradan buradan.
gel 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 gel.
de gel, ben de gel. Ben...
Buradan buradan gelin gelin.
Gel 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 gel.
Çekiyor beni, çekiyor beni, çekiyor.
Gelemiyoruz ki içeri.
Aa var mı?
Kurtardım ben.
Aa adrenalin bastım, sıçtım ağzınıza. Lan beni aldı.
Ne geldi? Nereye geldi?
Ha beni alıyor, beni alıyor.
Kurtardım.
Hey, look out!
Bu silah bok ki bana taramalı lazım ya.
Shooting me.
Bakın çıkar şimdi önümüze. Ha zaten şey.
Ben bir şeye bastım, bir şeyler oldu.
In here, this room looks
Burada bitiriyoruz oyunu.
Neyse bak. Lan sen niye top alıyorsun <laughs> Ayaz?
Get inside.
Kanka <laughs> canım gitti çok az.
Seni gidi topa.
Gelin gelin.
Gir baba gir, sığınağa gir gir.
Bu sene de bu.
Dur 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 dur.
We ought to be close.
Bak can basıp can almayın
Wait a sec.
Aa taramalı.
kendinize.
For a sec. I have my luck.
No idea how this thing works.
I'm just
Bir
Bak o canı
All
can basın, can
almayın.
right, now I'm back.
basın.
Kanka o canı <laughs> almayın sikerim.
Yeah.
Hı.
Bak kanka ben kendime bastım.
Ya oğlum ne diyorsun?
Ben kendime bastım.
He.
Almadım fazla.
Tamam.
Oh be, nasıl bir girişti kankam bu ya.
Hı.
<laughs> Yasin'im.
Ne?
Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Zombilerle savaşmaya başladık.
<laughs>
<laughs> Harbiden direkt başladık abi.
Gazi nasıl?
Oyun çok iyi.
Çok efsane ya.
Sadece hayat savaşmış yakın dövüşler.
Bizde yakın dövüş yok kardeşim. Pat pat pat.
Kanka bir de benim arkadan şey çalıyor. Bir de benim arkadan Altalya'dan Tuna'ya çalıyor, tamam mı? Nasıl gaza geliyorum vururken abi.
Oyunun sesi nasıl peki? Chat. Elif hoş geldin.
Aha dışarı çıkıyoruz.
Man, Savannah's awesome. Come on, I'll tell you the
Dur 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 sakin.
Dur onlar kırsın ya.
Aç kapıyı.
Buradan çıkalım.
Bu ha, bunlar kıramıyor kanka bu kapıyı. Biz açmamız gerekiyor böyle.
That is so depressing.
What are we waiting for?
Evet.
Right.
Beyler temizliğe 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 temizliğe.
Reloading.
Nasıl alıyoruz buradan, nasıl alıyor?
Mantel.
Everybody grab a weapon.
Aa bıçak buldum. Yerde bıçak var.
Grabbing a bread slice.
Oğlum silahı bıraktım.
Hoppa.
Lan.
Ya Allah senin bıçağın. Lan silahım gitti.
Hey, I'm reloading.
İçeriden al.
Shoot, man, I beat.
Et, etrafı. Abi bana sıkıyorsun, bana
Reloading.
Ben bunu sen.
sıkıyorsun.
Allah.
Hey, watch out!
Hocam bura karışacak.
Hadi böyle böyle böyle.
Puke it. You know, it's not all right
Pardon.
Açılın.
shooting me. Grenade!
Açıl açıl.
Aynen iyi yaptın şu an.
Enayiler. Boom. <laughs>
<laughs> Ne ne kesin
<laughs> Oğlum be yarak.
Oğlum.
Lan. Yağmur gibi yağıyor ibneler.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Nereden geliyor bunlar?
Bekleyin bekleyin.
Well, I'll be damn fireproof zombies.
Tüp attım, tüp attım. At. Patlatma. <laughs> Oğlum patlatma. Yavşak. Ben geçerken patlatacak ya.
Aa akü var burada. Bu ne?
Grabbing some
Baba akü yok baba.
Ne var? Oha bomba atar var lan.
Bomba atar var.
Ne diyorsun bakayım?
Grenade launcher.
Taking the grenade launcher.
Almadı mı peki?
Onu kalabalıkken atmak lazım kanka.
Hey, look out!
Lan bak kendimi de seni de öldürürüm ha.
Yasir sağ klik atınca şey yapıyor. Vuruyor silahın içiyle.
Ha şöyle mi?
Look out now!
Look out!
O kim lan ön önden giden?
You gotta get over that bridge.
Geliyoruz hadi.
Harbi önden giden kim?
Kanka burada da var. Bunları temizlemediniz ki.
Oğlum bak bir şey
Hocam burada burada.
Buna gelecek sana arkadan.
zıplayacak sanki üstüne.
Geçiş geçiş bura diye hatırlıyorum.
Weapons over here.
Evet burada bura. Dur dur bekleyin şey kaldı.
Kim?
Kim?
Geride
Uh, that does.
Sen
geride kim kaldı?
Kanka burada adamlar var.
ka ha, ha.
Lan ne yapıyorsun orada?
Kanka gelsene.
Ne hemen? Lan birileri var, onları öldürüyor. Oğlum
Lan boş ver oğlum gel
Gel gel.
zombi var.
ya.
Zombi deli misin?
Bir sürü zombi var gel gel.
Oğlum bir şey zıplayacak bak sesi geliyor.
Down here.
Bir şey yok.
Dur geriden şu kapıyı açıp şunu patlatacağım. Geri çık. Var mı burada mı?
Bro içerisi boş kanka.
Mom must be
Selamun aleyküm.
Kanka burada sıçtık işte bak. Burada çok fena.
Aa tank geliyor tank geliyor. İçeri geri gir.
Geri çık, geri çık, geri çık. Aç kapıyı patlatayım.
İçeri geri gir.
Aç kapıyı patlatayım.
O, o tüp, o tüp şimdi lazım bize işte.
I hope we don't need to entertain that.
Dur oğlum gelseydi.
Oh, that ain't
Dur ya onu bana bırak. Aç açıl.
Aa.
Tank geldi, tank geldi, tank geldi, tank.
Dur çık oradan.
Önünü
Aynen Yasin sok onu. Sok onu ağzına.
Ananı sikeyim bana geliyor.
kolu kalkıyor. Sabahtan beri ne tutuyor diyorum ya.
Vur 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 vur. Hepimizi indirir bak.
It's the size of a truck. How are you missing?
Biri öldü, biri öldü,
Hell.
Beni baga mı soktu bu?
biri öldü.
Koca yürek.
No idea, but I don't think it's friendly.
Koca yürekli Yasir kurtardı bizi.
So that's a
<laughs>
Kendim patlatmayı göze alıp patlattım.
tank, huh? Jesus, that thing is huge.
Hey.
Thanks a lot.
Can basın birbirinize.
Bok gibi silah bu arada.
Canınız yok.
I think I really hurt myself.
Kimin canı yok?
Kinds of stuff worse than zombies.
Yasir can bas.
Good to go.
Aha sıçtım ağızlarına, açın yolu.
Yasir. Kanka can bas can.
Dur basacağım böyle.
Everybody grab a weapon.
Eren gel ben de sana basayım.
Ya da testere var içeride, almak isteyen varsa.
Kanka mermi çok sıkıntılı bu arada.
İçeride testere var.
Healing. Cover me, please.
Nasıl ya?
Vallahi testere var.
Much, much better now.
Dur olduğun yerde de bir cam basayım Allah'ın cezası.
Stop singing, let me
Salsana bana testereye.
Nasıl salayım? Bir daha alayım. Ha ha saldım.
Abi ben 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 ben
Hadi gelin.
Cephane mi attım orada?
ben ben oğlum.
Alır eline.
Hadi
Aha.
Hadi gelin.
çıkalım.
Aha.
Kanka mermi yok.
Allah.
Everything.
Lan oğlum.
Lan bana niye vuruyor?
Onu lan.
Ananı.
Lan.
Shoot this goddamn thing!
<laughs>
Oğlum beni kaldırdı götürüyor.
<laughs> Kanka mermi yok kanka.
Oğlum onları şimdi kesmez miyim?
Sevdiniz mi oyunu? Hadi R P yaparak oynayalım.
Hadi.
Stop shooting me!
Oğlum vur lan.
Hı.
Ananı sikim beni kesiyor.
Man, this place is quiet as a graveyard.
Hadi oğlum.
Ben uçuruyorum birader, rahatta kal.
Yasin çok açılma üstüne zıplarlar ha.
Hey, watch out!
Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, çay.
Cayır cayır.
Şuna sık.
O kırmızı.
Over the dumpster.
Weapons over here!
Hadi gidelim.
Ee, ne yapacağız?
Buradan.
Okay, that better have been an accident.
Oğlum ne oluyor? Önümde bomba patladı ama.
Yasir ağzımıza sıçtı.
Hı. Hı.
Hey, watch out!
Lan nasıl topladılar? <laughs> Aa burada bir şey buldum. Bomba. Nice hocam. <laughs> Öyle.
Oğlum bir şey ağlıyor.
Ya oğlum Eren'in niye bu kadar canı gidiyor Eren'in?
Bir şey ağlıyor, bir şey ağlıyor.
Kanka.
Bu bu.
Ananı s-
Bu değildir kanka.
Burns!
Aa cephane buldum. Aha taramalı. Sniper var.
Look out now! Stop shooting. Ammo here. That's what they call it.
Sıçtım ağızlarını.
Holy shit, kill it!
Oğlum aşağıdaki bombaya ateş ettim, bayılarak öldü ama.
Hey, jump onto that truck.
I got these arrows.
Eren.
Aşağıda.
Lan lan.
Reloading!
Testereli buba geldi. Lan. Oğlum bunlar cambaz mı amına koyayım? Telin üzerinde yürüyorlar. Hokkahabaz gibi hokkahabaz.
Reloading. Reloading.
Oğlum bana ateş etmeyin ya.
Reloading.
Şu kızla bula Yasir şu kızla bir konuşsana.
Seriously, I'm thinking we should just leave the crying girls alone.
Merhaba. Ama kim sıktı lan manitama? Git öldür, dokunmayacağım.
Reloading.
Git öldür.
Lan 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 oğlum.
Doku dokunursam şerefsiz manitama sıktı.
Ben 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 ben.
Seni kurtardım.
Aga.
Seni kurtardım ama kıza dokunanı kurtarmadım.
Bir daha manitama sıkmayın. Lan beni aldı, beni aldı, beni aldı. O mu? Beni beni. Ka- kafamı tuttu piç. <laughs>
İyi misin bunda?
Çünkü Ali ben
İyi
Reloading.
Fındık. Bu arada güzel oyunu indir, beraber oynarız.
That's better.
Bir şey diyeceğim. Buradan patlayıcı cephane alsanıza.
Hell, these things fireproof?
Aziz'e söyledim ben.
So they call them those things. They're called hunters.
Hunter it is then.
O kırmızı dudaklar.
Nereden geçeceğiz?
Hadi şey yukarı çıkacağız şuradan.
Kanka oraya patlayıcı cephane koydum. Onu alın bak.
Pipe bomb here.
Bende varmış, alamıyorum. Gaz bombası varsa atın, etrafına doysunlar. Abi tamamdır. Neslihan hoş geldin. Al al güzel. Burada bir bokluk var ama.
Devam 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 devam. Bomber var bir yerde sanki.
First aid here.
Odalara girmezseniz kaçırırsınız.
Ayaz onu ben alacaktım. Ben onun için öldüm ama.
Ne oluyor lan?
Ben ben bir şey almadım zaten.
Bana ne? Aa, beni
Hey, don't worry.
I'm no
Abi.
kaldır, beni kaldır.
nurse,
Don't worry.
Yasir neredesin?
but you look pretty messed up.
Ain't nothing but a scratch.
Geldim.
Go down again and that's it.
Kit aldım da aşağıdan.
Beni kaldır.
Oh, you one, Alice?
Aa.
You betcha.
Oğlum bir dakika dur bir dakika cam basacağım.
Healing.
I don't like the sound of that.
Eren gel buraya.
Ben de basacağım da yok ki.
Herkes kendine bassın abi.
Ha, Eren basıyor kendini.
Herkes kendine bassın.
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
Ya oğlum. <laughs> Yasir.
Basamıyorum ki, yok ki.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Nasıl basıldın ya? Sıvıya basmış.
Ayaz.
Ananı ananı.
Ananı.
Niye ben ya? Niye ben? Lan yerden yere vuruyor beni.
Oğlum.
Yeni kit basmıştım
Ayaz.
Kanka canım gitti.
piç.
Ayaz sen bir kit bassana, ben seni koruyorum.
One of you fine gentlemen want to come here while
Kanka canım gitti lan.
Sen kit bas kit.
I'm gonna reload.
Ben seni koruyorum.
Oh, yeah, that's what I'm
Bastım bastım.
Reloading. I think that gun store's just up
talking about.
Ali.
ahead.
Bana da verin kit oğlum, bana yok.
Sesim net geliyor mu canlar var? Bir saniye dursanız ilerlemeyin.
Yok.
Bir saniyenizi rica edeceğim.
Tamam durmayacağız.
Sesim iyi net ya. Şu an galiba bir sıkıntı yok. Okey geldim. Lan.
Gotta shoot it. Reloading. Hey, I'm reloading.
Tamam gidiyor muyuz?
Tamam.
Cayır cayır cayır.
Aha silahçı dükkanı.
Aha.
Aha silah. Aa.
Yara. Aa.
Tamam.
Weapons over here.
Ben keleşimi aldım. Ali gel burada kit var.
Aa keleş.
Zombie with this gun
Ali gel.
Arkadaşlar
Oğlum silah da güzel
or
ben çok kötüyüm.
ya.
this.
Ben çok kötüyüm.
Ali gel burada kit var gel. Gel burada kit var.
Shit, man, there's a lot of choices in here.
Ben çok kötüyüm.
Aldım.
Tekli silah da <laughs>
Bu neymiş lan? Yok sarmaz.
Aa, ölüyorum galiba.
Aa şey var lan.
tekli silah da alabiliyorsun.
Neydi bu P U B G'de adı?
Oh, wait, this one.
Bu kötü.
Oğlum.
This one.
Ne burada?
Gerçek keleşten anlarım bu arada. Nereden anladığımı sakın sormayın.
Lazer takılı silahlara.
Ne oldu lan?
Silahlara lazer takın.
Nereden takıyorsun?
Ne yapacağız?
Ne?
Aa,
Burada bak.
Ha?
Kürek mi alıyoruz?
Scar değil mi lan bu?
Hangi ha bu mu?
Scarlet değil mi bu? Aa.
Scarlet de kötü atış onun ya.
Evet evet benim.
Parça parça atıyor.
Deneyin abi silahları, sıkabilirsiniz.
A, A V M. A V M dokuz X.
Birini aradım.
Ha şimdi kanka burada yakıt alıp yakıt dolduracağız bir şeye ama neye olduğunu unuttum ben şu an.
Biç diyor lan bu piç. M dört yüz on altı yoktu ya.
Biç diyor.
Şurada.
Biç diyor lan piç.
Hadi gelin gelin gelin.
A K oynayacağım ya.
Dur oğlum dur. Ne alıyorsun?
Açıldı kapı hadi.
Ne dolduruyoruz ben anlamadım.
Kapı açılmış gelin.
Kanka anlatacağım şimdi. Bakın şimdi. Şu alışveriş merkezine gireceğiz, tamam mı?
Hı.
Adam soda mı? Öyle bir şey istiyor sanırım.
Tamam.
Amına koyayım adamın
O kapıyı açtığımızda alarm öt alarm ötecek
Tamam.
ayakçılığını mı yapıyoruz biz?
ama. Bak hayır, çok çok kötü alarm ötecek ve zombi basacak buralara.
Ayak, ayakçılık mı yapıyoruz harbiden?
Hı.
Ninja sword here.
Gir gir içeriden mağazadan soda almamız lazım.
Lan dışarıdan geliyorlarmış mağazayı.
Aa!
İçeri girin, içeri girin.
Bu ne oğlum? Ben geliyorum. Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Aldım sodayı.
Lan beni almadınız, beni almadınız, beni almadınız.
Tamam tamam geri dönüyoruz. Geri geri dönüyoruz.
Geri dön, geri dön.
Beni koru, beni koru, beni koru.
Grabbing a shot.
Oğlum ben sıkıştım.
Açın yolu, açın yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu.
Molotov coming.
Alıyor beni, alıyor beni, beni alıyor.
Kaldıracağım, bekle. Tamam yaktım onları.
Tamam tamam.
Got the cola.
Tamam.
Ben sodayı aldım, devam ediyorum.
Ben yangın çıkarttım, rahatta kalın.
Dur sen önden gitme oğlum, önden gitme.
Ben de bir şey alacağım mı?
Kardeşim gördün mü işte zeka. Bak hiç uğraştırmadım sizi.
Sodanın taşınmasına eşlik et diyor.
Oğlum bana sodayla zombi öldürttürüyorsunuz ya.
Beyin bedava. Lan beni öldüm, beni.
Lan ne oluyor?
This stuff.
Ben hiçbir şey görmüyorum şu an.
Zehirlendim.
Bomba önünde patladı dedi. Dön dön dön.
Abi çok kötü sıkıntıdayım şu an.
Geldim Ayaz.
Abi sodayı götürmemiz lazım acil.
Çıkılmıyor ki buradan.
Stop, guys.
Yoldan içeriye.
Hayır soldan soldan soldan.
Tamam onları biz koruyacağız. Gel kanka.
Arkası zombi, arkası zombi.
Oğlum ben buraya...
Eren'i koruyor.
Şu patlamıyor mu ya? Patlamıyor mu?
Eren gelsene sen böyle.
Kanka arkası çok sıkıntı.
Lan sen niye topallıyorsun? <laughs> Ben seni koruyorum Fındım. Sen devam et.
Eren devam et sen.
Onlar çatsın. Ben seni koruyorum.
İşte ekip oyunu. <laughs> Ya
Oğlum.
Reload.
tamam.
Devam et. Nasıl inanmışsa sodayı da bırakmıyor. Sanki cephaneye mermi taşıyor. Neye bak.
<laughs> Seyit Onbaşı mübarek.
<laughs>
Çık abi sen, çık abi sen. Çıkın abi.
Adamın yakın korumalığını yapıyorum ya.
Ben de alayım amına. Oha oha buradan da gelmişler arkamı. Oha arkamda da.
Evet.
Reloading!
Verdim ben sodayı.
Aga yardım, aga yardım.
Throwing a Molotov.
Tamam.
Sodasını sodasını sikeyim. Bu ne?
Hey, look out!
Biraz Charger'ı öldürmüşüm.
I'm a reload. Sweetheart, don't shoot me.
Hadi gidelim.
Ayaz bana niye?
Kanka zombi sandım ya. Üstün başın çok kan olmuş ama.
Oğlum piçe bak lan, bize resmen soda taşıttı.
Done like dinner.
He ya ayakçılık yap.
Ee biz şimdi bu adamın sodacısı mı olduk?
Ayağımı kırdım, ayağımı kırdım.
Kanka yolu açarım dedi işte.
Beni bekleyin.
Bomba attı işte buraya kanka, yolu açtı bize.
Medkit olan var mı?
Yok.
Aa bunlara bomba mı attı?
Evet buraya bomba attı işte.
Hmm, hmm.
Oğlum biz de buna sıkarak patlatabilirdik ki yani. Niye soda taşıyorsun?
Oh, thank God.
Sıktım patlamadı lan.
Of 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 of.
Oh.
Karşı sıkıntı.
Bekle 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 Yasin.
Ben, tamam ben tarıyorum. Sen bat bana. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Oh, yeah.
Benim de kırk canım kaldı kanka, inşallah başka birinde de vardır.
Yok bitecek sanırım ya.
Ben sana bulacağım.
Ben biraz geriden geleyim olmadı.
Hemen sana medkit buluyorum kardeşim.
Yok kanka dur ben biraz geriden.
Bu boştur.
Stop shooting me.
Kardeşim burada zorluklar içinde mücadele ediyoruz. Benim medkitim senin medkitindir.
I'm reloading.
Ayıp ediyorsun.
Eyvallah canım.
Oğlum ne geldi lan?
Alarmlı bomba diye bir şey aldım lan. Abi gelin buraya.
Teşekkür ederim anne.
Gelin buraya abi.
Kolam da var. Öptüm, ellerine sağlık.
Ya bu beni yine çekiyor ya. Beni çekiyor çekiyor.
Reloading. Yo, coach. Stop shooting me.
Amına koyayım.
Hadi devam.
Bekle, burada bir şey var.
Laser sights here.
Amına koydum.
Ne var lan?
Amına koydum o top var. <laughs> Cephanem azalmış bu arada benim ya.
Lan bu ne?
on mermim kalmış.
Don't shoot that car.
Arabalara diyor sıkmayın alarm ötebilir diyor.
Yasir sık o zaman sen.
Ain't that a load of shit?
Lan ne oluyor?
Oğlum ne yaptın?
Galiba <laughs> alarm öttü.
Allah cezanızı versin.
Ya Yasir ya.
on mermim var.
<laughs> Arabaya sıkmadım ki birader ben.
Canım var.
Anam.
Oğlum ben sıkıştım.
Ben bomba patlattım ya yanlış.
Kanka öldük bu arada haberiniz olsun.
Seni koruyorum uzaktan.
Kanka ben kendimi koruyorum gibi ama.
Oğlum kim indirdi sanıyorsun lan?
<laughs> Ben benim yerim iyi.
Mermim bitti artık.
<laughs> Bana gelmiyorlar.
Abi adamların koşu yoluna mermi atıyoruz ya.
Hey, watch out!
Ya.
Reloading. Yo, coach. Stop shooting me.
Nasıl işte çok iyi ama. Neyse abi korkanın çocuğu olmazmış.
Ya kardeşim rahatta kal adam.
Ben de öleceğim bu arada, hakkınızı helal edin.
Rahat ki.
Refugee centers don't usually look this deserted.
Geldi oğlum gel, bitti bitti gel.
Bitti mi?
Ya ölüyorum.
Evet.
Bu kadar mıydı?
Ölüyorum. Doktor ölüyor.
Yok burayı bitirdik şimdi.
Don't make me come out there for you.